Vatandaş bağırıyor. Hakikaten bağırıyor. Sandıkta da muhtemelen bunun yansımasını göreceğiz. Kullanılan dile dikkat edilse iyi olacak. Zira herkesin tansiyonu yüksek. Cumhuriyet Halk Partisi milletvekilleri, muhalefet nerede diyenler. En kolayı muhalefete kızmak zaten, kızıyoruz. Ben de kızıyorum çok. Nerede bu muhalefet? Niye benim gibi bağırmıyor diye. CHP milletvekilleri memleketi geziyor. İl il, grup grup ayrıldılar. Vatandaşa dokunuyor, derdini dinliyor ve çare var diyor. İşte o esnaf ziyaretleri.
Yeter artık abi ya. Vallahi yeter ya. Yani esnafın durumu iyi değil. Halkın durumu iyi değil.
Esnaf böyle seslendi. Pandeminin de etkisiyle geçinmek daha da zorlaştı. Darboğazın sonu gelmiyor. Cumhuriyet Halk Partisi heyeti il il dolaşıyor. Esnafın ve vatandaşların sorunlarını dinliyor.
Borçla borç borç. Bankalara faizden ödüyor. Faiz her üstüne ödemeden en faizi. Ya yeter ya.
Vatandaş babasının emekli maaşını alabilmek için anlaşmalı boşandı. Cumhuriyet Halk Partisi heyeti Yalova'da esnafla bir araya geldi. CHP Bursa Milletvekili Erkan Aydın ve Kırklareli Milletvekili Vecdi Gündoğdu, Yalova Merkez Mahallesi İsmet Paşa Muhtarı Bahri Üstün'ü ziyaret etti. Bir de soru soruldu.
Yani en büyük sıkıntı ne? Düşünüyor, taşınıyor. Diyor ki eşimden ayrılayım, babamın maaşı var onu alayım.
Cumhuriyet Halk Partisi Adana Milletvekili Müzeyyen Şevkin Karabük'teydi. Esnafla buluştu.
Peki bu bedeli sadece esnaf mı ödemeli sizce?
Kapalıyız diye düşünüyorum. Kesinlikle hayır. Kesinlikle hayır. Yani niye marketler açık sadece? Ben marketçileri niye açık yani kötülemek istemiyorum onları. Açıksa biz de açalım. Pazarcı da açsın. Ne bileyim berber de açsın.
Pandemi sürecinde yaşadıklarını dinledi. Esnaf tekrar tam kapanmaya tepkiliydi. Kısa çalışma ödeneğinin bitmesi de gündemdeydi.
Mevcut ekonomiye karar verenlerin böyle hani çok çabuk böyle karar verebileceği ve bunu hayata geçirebileceği şekilde değil. Umarım ellerinden geldiği kadar sürdürebilirler.
CHP İstanbul Milletvekili Gürsel Tekin esnafın nabzını Fatih'te tuttu.
Şimdi durum, şu andaki durum iyi değil. Hakikaten iyi değil. Bakın diyorlar ki efendim işte sigortadır. Bir gün sigortayı akşam ödemedim. Sabah.